Kıskançlık duygusunu nasıl yok edebilirim?
Güzel yüzüm, şimdi iki türlü kıskançlık oluyor. Bir adamın elbise alıyor mesela, onu kıskanıyor. Gözlük alıyor, kıskanıyor. Ama doğal olarak bir şey olur insanlarda, yani hayranlık olur. Ee, bir ha keşke bende de olsa fikri olur. Yani bu kötü bir şey değil. Ee, ama onu elinden gitsin işte mahvolsun, batsın derse bu kötü. Yoksa e, insan aynı nimetin kendisinde olmasını isteyebilir. Hatta daha iyisinin kendisinde olmasını isteyebilir. Ee, dolayısıyla ona kıskançlık diyemeyiz. Ama ikincisi işte kadından erkeğe, erkeğin kadını kıskanması var. E, koruma hissiyle yapılıyorsa bu güzel. Yani haysiyetine, şerefine, namusuna zarar gelmesin diye yapılıyorsa bu güzel. E, benim canım o kıskançlık değil ki, gıpta ediyordur güzel yüzlüm, sen onu karıştırıyorsun. Yani kıskançlık yapacak bir karakterin yok senin. Yani yüzün çok temiz, sen çok tatlı efendi bir kızsın. Yani kıskançlık yapacak adamın yüzü ayrı oluyor. O gıpta gıpta da bir şey yok. Normal o. Yani birisine bir şey olduğunda, iyi bir şey geldiğinde ben de de iyisi güzeli olsun diyorsun. Normal o, ne var onun?